Gücün taşıyıcısı, Nitroxy'nin efendisi, dart oyunda keskin nişancı, zarif bir savaşçı. Brianna, parlıyorsun ışıl ışıl, güçlü ve cesur, korkusuz bir yıldız. Brianna, seni unutmam imkansız, hikayenle dolu her anımız. Babası gibi lider, gücüyle büyüledi. Her adımıyla iz bıraktı, herkesi etkiledi. Büyük konseyde bir yer, kalbinde bir güç. Brianna'nın adıyla dolu her düşünce, her düş. Brianna, parlıyorsun ışıl ışıl, güçlü ve cesur, korkusuz bir yıldız. Brianna, seni unutmam imkansız, hikayenle dolu her anımız. Dart oyunda zafer, her hedefte sen, beyaz gücün ışığında kaybolan her gün bir hatıra, bir efsane, unutulmaz bir isim Brianna. Seninle dolu her kalp, her an. Brianna, parlıyorsun ışıl ışıl, güçlü ve cesur, korkusuz bir yıldız. Brianna, seni unutmam imkansız, hikayenle dolu her anımız. Büyük ustanın gururu Brianna'nın adı konseyde yükselir bir yıldız gibi parladı. Beyaz güçle dolu Nitroxy'nin büyüsü, dart oyununda ustadır, yetenekleriyle öne çıktı. Brianna, ışığınla aydınlat, güçlü ve cesur yüreğiyle savaşı kazanan Brianna, hikayenle herkesin aklında, efsanenle dolu her an, her zaman. Her adımında tarih yazdı, mirasıyla dolu konseyde gücüyle büyüledi herkesi. Büyük ustanın kızı tüm onuruyla, Brianna'nın adı herkesin dilinde yankılandı. Brianna, ışığınla aydınlat, güçlü ve cesur yüreğiyle savaşı kazanan Brianna, hikayenle herkesin aklında, efsanenle dolu her an, her zaman. Her adımında tarih yazdı, mirasıyla dolu konseyde gücüyle büyüledi herkesi. Büyük ustanın kızı tüm onuruyla, Brianna'nın adı herkesin dilinde yankılandı. Brianna, ışığınla aydınlat, güçlü ve cesur yüreğiyle savaşı kazanan Brianna, hikayenle herkesin aklında, efsanenle dolu her an, her zaman. Oyunda zafer, her hedefte sen, beyaz gücün ışığında kaybolan her gün bir hatıra, bir efsane, unutulmaz bir isim Brianna. Seninle dolu her kalp, her an. Brianna, ışığınla aydınlat, güçlü ve cesur yüreğiyle savaşı kazanan Brianna, hikayenle herkesin aklında, efsanenle dolu her an, her zaman.
Allah Allah. Ne diyor Emirhan?